Günaydın arkadaşlar, iyi sabahlar. Tamam mıyız arkadaşlar? Değerli basın mensupları, bu toplantı söylenenleri yazabilen ve yayınlayabilen değerli, dürüst ve cesaretli basın mensupları için düzenlenmiştir. Bildiğiniz gibi zaman zaman yayınlanan, yapılan basın toplantılarındaki bazı söylemler halkın bilgi edinme hakkı gözetilerek yayınlanmamaktadır. Halkın bilgi edinme hakkı göz ardı edilmektedir. Bunun nedenlerinin ne olduğunu sizler de gayet iyi biliyorsunuz. <clears throat> Ancak toplumun bilgi edinme hakkına en başta medya camiasının, basın mensuplarının saygı göstermesi, görevlerini etik değerler içinde yapması beklenmektedir. Değerli basın mensupları, bir Anadolulu düşünürümüzün ünlü bir sözü var. Efesli Heraklitos, milattan önce 537 yılında Efes'te doğan ve 475 yılında bu dünyadan ayrılan Heraklitos, bakınız ne diyor? Adaletsizliği bir yangından daha çabuk önlemeliyiz. Adaletsizliği bir yangından daha çabuk önlemeliyiz. Gandhi'nin de ünlü bir sözü var. Haksızlığa sapıp insanların senin peşinden gelmeleri yerine adaletli davranıp tek başına kalmak iyidir. Ama İslam'ın yüce peygamberi Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de hepsinin üzerinde çok anlamlı hadisi şerifi var. Bir saat adaletle hükmetmek, bir sene ibadet etmekten daha hayırlıdır. Değerli basın mensupları, 17 Ağustos yolsuzluk operasyonu Türkiye açısından bir milat. 17 Ağustos'ta bazı bakanların, çocukların ve bazı iş adamlarının, bürokratların katıldığı bir yolsuzluk operasyonu bütün Türkiye'de ve dünyanın belli başlı merkezlerinde yankı buldu. Ancak onu izleyen süreçte Hırsızlar polisleri kovaladı ve makamlarından kovdu. Bu dünyada yaşanmış ilk hırsızın polisi kovalaması ve yetkin siyasetçilerin polislerle yargıçları, savcıları linç operasyonunun başlaması hadisesidir. Bildiğiniz gibi Sayın Başbakan meydan meydan, şehir şehir, ilçe ilçe dolaşıp polisleri şikayet etmektedir, savcıları şikayet etmektedir. Yolsuzlukların üstünü örtmekte, delilleri karartmaktadır. En son yapılan cumartesi günü sabaha karşı yapılan adli kolluk yönetmeliğindeki değişiklik bunun hukuk dışı boyutudur. Adli kolluk yönetmeliğindeki değişiklikle Başbakan'a uzanacak eller kırılmaktadır. Çünkü bu 17 Aralık operasyonunda acemiler yakalanmış, ustalar henüz ele geçirilememiştir. Ustalara giden süreç tıkanmaya çalışılmaktadır. Çünkü Rıza Sarraf adıyla bilinen kişinin ilişkileri sadece bakanlar ve oğullarıyla sınırlı değildir. Pek çok resim karesinde kimlerle yan yana olduğu hepimiz tarafından anlaşılmıştır, bilinmektedir. Değerli basın mensupları, yeni yapılan değişiklikle bir savcı herhangi bir yolsuzluk olayını izleme girişiminden önce o ilin başsavcısını bilgilendirmekle yükümlü kılınmıştır. O ilin başsavcısı da Sayın Adalet Bakanlığı bilgilendirme yükümlülüğüyle karşı karşıyadır. Olay sadece bununla bitmemektedir. Savcıdan talimat alan ya da doğrudan bir yolsuzluğu izleyen güvenlik mensupları önce kendi kolluk amirlerini bilgilendirmek zorunda bırakılmaktadır. Daha sonra o kolluk amirleri emniyetten, güvenlikten sorumlu vali yardımcısına bilgi vermek yükümlülüğüyle karşı karşıya bırakılmışlardır. İlgili vali yardımcısı da valiyi bilgilendirmek zorunda kalacaktır. Bu takdirde vali de İçişleri Bakanlığı bilgilendirmek yükümlülüğü ile karşı karşıya kalmaktadır. Sayın Bakan'ın da Sayın Başbakan'ı bilgilendirme yükümlülüğü açıktır.
Bu durumda herhangi bir bakanın veya başbakanın karıştığı yolsuzluk olayının delilleri nasıl toplanabilecektir? Bu kişiler nasıl izlenebilecektir? Cumhuriyet Başsavcıları, valiler, bakanlar ve başbakan yolsuzluk yapmazlar diye bir düşünce mi egemendir? Ama tarihte bu tür kimselerin benzeri olaylara yeltendiği ve hesabını yapamadıkları, millete de hesabını veremedikleri servetleri edindikleri bilinmektedir. Böylece 17 Aralık operasyonunda İran kökenli bir iş adamının uzandığı yerler deliller karartılarak belirsiz hale getirilmek istenmektedir. Bu hukuka vurulan hukuk dışı bir darbedir. 21 Aralık darbesi Türkiye'de hukuku katletmiştir. Bundan böyle yolsuzlukları yapan üst düzey yetkilileri hakkında herhangi bir işlem yapmak fevkalade zorlaşmıştır. Hukukun üstünlüğü yerine üstünlerin hukuku dönemi başlamıştır. Böylece Türkiye'de basının, iş adamlarının, ordunun yürütmenin etkisi altına girmesinden sonra yargı da yürütmenin etkisi altına girmiştir. Yasama zaten yürütmenin etkisi dışına çıkamamaktadır. Sayın Başbakan'ın 11 yıllık iktidarından sonra ülkemizin geldiği durum hukuksuz, özgürlüklerden yoksun, demokrasiden uzak bir Türkiye'dir ve yüce milletimiz bunu hak etmemektedir. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Sorularınıza zaman bırakmak istiyorum. İstediğiniz konuda istediğiniz hususu lütfen sorunuz. Biz de gerçekleri hiç kimseden korkmadan, çekinmeden bilginize sunmaya devam edelim. Teşekkür ederim. Buyurun.
Sayın Öner, anayasaya aykırı olduğunu düşünüyor musunuz bu adli kolluktaki bu yönetmelik değişikliğinin? Bir ikincisi, bir de bununla paralel olarak görüyor musunuz? Artık basın mensupları biliyorsunuz bugünden itibaren emniyete de giremiyorlar. Artık haber, hani en azından haber alma amaçlı oraya dahi gidilemeyecek. Bununla alakalı neler söylersiniz?
Bu soru için teşekkür ediyorum. Bu düzenleme hukuka da, anayasaya da, hakkaniyete de aykırıdır. Çünkü anayasaya göre yürütme, yargı ve yasama organları birbirinden bağımsız erklerdir. Bu düzenlemeyle yargı erki yürütme erkinin emrine girmiştir, yürütme erkinin iznine tabi kılınmıştır. Bunun anayasaya aykırılığı açıktır ve Efesli Heraklitos'un söylediği gibi adaletsizliğin önlenmesi bir yangının önlenmesinden daha acil hale gelmiştir.
Emniyetle alakalı da yorumunuz olur mu efendim?
Efendim, demokratik toplumlar açık, şeffaf toplumlardır. Emniyete düne kadar basın mensuplarının girmelerine izin verilirken basın mensupları bu izinleri halkın haber alma hakkını teslim konusunda objektiflikle yerine getirirken ne olmuştur da basın emniyet binalarından dışlanmak istenmiştir. Ayrıca yeni görevlendirme, yani Aksaray Valisi'nin İstanbul Emniyet Müdürü olarak görevlendirmesi de hukuk dışıdır. Çünkü valiler İçişleri Bakanı'nın yasadaki tabiriyle inhası, günümüz deyimiyle önermesi ve Bakanlar Kurulu'nun tamamının imzası ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın onayıyla atanırlar. Valilerin görevden alınmaları veya bir başka görevle görevlendirilmeleri de aynı usule tabidir. Tıpkı sürücü terminolojisinde olduğu gibi bir yokuş kaçıncı viteste çıkılırsa aynı viteste inilir. Valiler de göreve nasıl atanırlarsa bir başka göreve de aynı usulle atanmak zorundadırlar. Aksaray Valisi Sayın Selami Altınok'un İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nü tedviren görevlendirilmesinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın onayı yoktur. Bu bakımdan bu işlem delilleri karartma, yolsuzlukları örtbas etme girişimidir. Sayın Valinin böyle bir sürece alet edilmesi de Mülki İdare Teşkilatı'na ağır bir haksızlıktır.
Efendim, partinizin adayları açıklanıyor, belediye başkan adayları açıklanıyor.
Buyurun efendim.
Bu kapsamda Mustafa Sarıgül İstanbul için, yine Mansur Yavaş da Ankara için açıklandı. Parti içinde zaman zaman tartışmalara da neden oldu bu adaylıklar. Değerlendirmeniz ne olacak? Merkez sağa kayma gibi bir yorum yapılıyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi seçimlere Kuvayi Milliye ruhuyla girmektedir.
Bildiğiniz gibi Adalet ve Kalkınma Partisi gayrimilli kimliğiyle öne çıkan bir siyasal örgüttür. Buna karşı diğer partiler, Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Demokratik Sol Parti, merhum Erbakan'ın Saadet Partisi milli duruşlarıyla bilinen siyasal organizasyonlardır. O bakımdan gayrimilli, bopçu bir Adalet ve Kalkınma Partisi'ne karşı Kuvayi Milliye ruhuyla işbirliği yapılarak seçimlere girilmektedir. Gösterilen adaylar da bu düşüncenin ürünüdür.
Efendim, işbirliği dediniz de yani bu işbirliği MHP ile CHP işbirliği mi yoksa?
Kuvayi Milliye ruhu altında birleşme işbirliğidir. Efendim çok teşekkür ediyorum. Başarılar, sağlıklar diliyorum. Basının özgürlüğünü yitirmediği günlere 2014'e sağlık ve esenlikle ulaşmayı diliyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Çok teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. İyi günler. Evet, geçen de sorunuza muhatap olmuştuk. İyi günler. İyi günler, teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar. Hadi hepinize iyi yıllar. Başarılı, sağlıklı, özgürlük ve demokrasiden ayrılmayan nice yıllar diliyoruz. Hoşçakalın.